Evet bayanlar baylar, Mass Effect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son Spectre olmuştuk. Bu Saren miydi? Soren miydi? Ne boktur. Onu onu yakalamak için şey almıştık hani. Ee, şimdi ne yapacağımı bir bakacağım bir de. Ondan önce benim bazı insanlarla konuşmam lazım. Bura yemek salonu gibi bir şey herhalde. Bunlarla konuşulmuyor tabi. Doktor Chuck var. Bura depo gibi bir yer. Bura, bura tıbbi tesis, tamam. Kapıyı aç. Navigatör haritası. Navigatör şeyi. Azıcık gemide dolaşıyorum. İ D iletişim. Normandiya'nın çıkışı burası. Benim herhalde navigatörle şeyi ayarlamam lazım. Bu ne deniyor ona? Gökada haritası. Şuradan mı açacağım? Şuradan herhalde. Aynen. Şimdi benim nereye gitmem lazım? Liara'nın kazı alanı diyor. Artemis Tower. Galiba buraya gideceğim de.
Dur şimdi. Ee, bilgiler. Citadel dağıtımı siktir et günlük. Artemis Tau'ya git. Norve'ye gel. Neverya'ya git. Feros'a git. Okey. İlk e, Larian'ın kazı alanına gideceğiz. Okey. Artemis Tau. Knos. Atina. Makedon. Bir dakika. Tamam. Artemis Tau'ya gideceğiz de. Ne tarafa gideceğiz? Doktor Lara Tsoni'yi arıyor. En son Artemis Tau kümesini. Tamam, Artemis Tau kümesinin neresinde amına koyayım? Tau kümesinin alan bilinmeyenleri, gezegenleri. Amına koyayım, bütün gezegenlere mi gideceğim? Abo, sıçtım oğlum. Sıçtım oğlum, sıçtım. Sıçtın Ünsal. Bu Artemis Tau'daki bütün gezegenlerin hepsini dolaşacaksın herhalde. İlk hangisine gidelim? Knossos, Atina, Makedon. Bence ilk bir Sparta'ya gidelim. Sparta iyidir. Evet. Sparta'ya gitmek iyidir her seferinde. Ara sahne güzel. Evet. Gidiyoruz. Allah bismillah. Uçtuk. Tamam. Tremere. Ee, a, oha. üç tane falan gezegen var herhalde. Edolus. Otamarka. Trandamare. Alges. Ee, Antalya ile başlayalım. Ha, Antalya'ya izin vermiyor. Tamam. Edolus.
Commander, I'm picking up a signal from the planet's surface. It looks like an automated distress beacon.
Telsize mi benziyor? Yarıçap. Tamam. Oğlum eksi bir lan, götümüz donacak. Neyse iniş yap. İniş yap abi, yapacak bir şey yok. Götümüz donacak ama olsun.
Ee, abi Garrus'la eşliği alacağım ya. En mantıklısı. Tamam. Onayla. Hatta dur şunları iner inmez ben bir şeylerini bir kontrol edeyim de. Anam Allah. İyi lan arazi aracı. Dur şimdi. Oo. Tabanca. Saldırı tüfeği. Kalkan. De askere verdik mi? Tamam. Garrus R T. Oo. Tamam. Bende bir şey var mı? Yok. Tamam. Ee, nereden gideceğiz? Oo. Buna koyayım. Bir dakika. Harita. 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 Kalıntı. Meko. İmdat çağrısı. Bizim buraya gitmemiz lazım. İmdat çağrısına. Allah bismillah. Ya senin ben uzay aracı gibi ananı. Tövbe yarabbi ya. Ne kadar zor lan bunun kontrolü. Orada bir imdat çağrısı var. İmdat çağrısı. Geliyorum. Allah bismillah. Kaç. Kaç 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 kaç. Anam.
Allah cezanı vermeye.
One eternity later.
Alliance soldiers. Looks like they were lured here by the distress beacon.
These are Admiral Kahoku's men. We need to tell him what happened here.
Just lead the way.
Allah Allah. Neyse bin araca.
Sparta sistemine incele. İnceliyoruz işte. Ne kodumu. Tony'sini nereden bulacağız Allah bilir. Sonra Normandiya'ya geri dön. Basit değil mi olay? Ana kodumun. O kuş şeyi de çok şeydi ya.
Ananı sikeyim. Elektronik becerisi. Anasını satan Tali'yi almam lazımdı. Bir Normandiya'ya bir geri dön. Geri ineceğiz ama buraya. Tali'yi alıp geri geleceğim. İniş yap. Şimdi Tali ve Galus. Aynen. Takımı onayla onayla. Tali'nin çünkü teknolojiyle alakası var diye biliyorum. Bu arada ben bir Tali'ye güçlendirmeleri yapalım. Gene mi bu kuşla kapışacağız? Lanet olsun ya. Öyle bir kapışma bir de olursa yapacağım şey belli zaten. Ama önce şu kalıntıya gideceğim. Başka bir yer var mı? Yok. Şurada bir şey var.
Securing point.
Tamam, mineral incelendi.
You lead, I'll follow.
Ben tek... Bir dakika. Takım. Garus McGillian.
Ben bunu keseceğim baya baya. Yetersiz beceri düzeyi, elektronik. Benle de alakalı bir şey var mı? Elektronik falan. Hmm, değil.
I'm right here.
Eyvallah. Ah, ben Tali'yi bu yüzden aldıydım ya. Günlüğü aç. Buraları bulduk. Ben bu şerefsizle bir daha mı kap- kapışacağım ya? Ne olur kapışmayayım ya. Anamı ağlattı ya. Bölümün çoğu bunun kuşluğundan gitti. Daha bir sürü gezegen var ya araştıracağım.
Tamam herhalde ya, bu kadar bura. Normandiya'ya dön. Aldages. Gözlemle. Tamam. Dominika. Gözlemle. Grandamare. Tamam. Başka etrafta gezegen yok. Neyse bayanlar baylar, bu bölümü burada bitirelim. Ben bunu kesip biçeceğim bir şekilde yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Again, again, again. You better love me again. You better love me again.